Oh, ne güzel bir gün ya. Ay, bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne diyor lan burada? Selamun aleyküm, hikaye hobimize hoş geldiniz. Neyse başla hadi. Yapan Mavi Kedi oyunda bana abone ol. Ya yani Selim Ege yapmış arkadaşlar. Onun kanalına da benim kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Şimdi buna ne yazıyor? Yakında. Yakında, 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 yakında. Her şey mi yakında? Heh, tamam, Steve var burada. Gir. Bu ne lan? Adam var. Ne lan bu? Adı ne lan? Melis. Bunun adı ne? Lan. Zırha bak. Neyse. Lan konuş. Konuşamıyorum. Heh. Selam. Buradaki kurtarıcı sen misin? Allah bilir. Bilmem. Ben. Bu ne lan? Steve kafası mı? Oyuncu kafası giy. Neyse. <laughs> Neyse. Bunları almayayım. Belki adamlar bana falan yapar. Ben. Heh, tamam. Gireyim. Bu ne lan? Oha, köy. Aa, bu ev, bakalım burada bu evde ne varmış? Bir yatak. Burada ne var? Burada bir şey var mı? Yok. Sandıklar bomboş. Bir şey olmaz. Güzel bir köye benziyor. Ben nerede yemek yiyeceğim bilmiyorum. Neyse. Bu adamla sonra konuşacağım ben. Doktor galiba çünkü doktorlarla sonra konuşurum ben. Ben ne diyor? Bu ne? Bu ne lan? Ha. Evimde ne işin var? Üzgünüm. Düğme. Acaba neye yarayacak? Sonra şu eve bir bakayım. Tamam, burada da bir şey yok. Bu evde galiba benim. Ben tuş. Bu tuş neye yarayacak acaba? Bu tuş neye yarayacak acaba? Dur şu doktora bir bakayım. Ben ha, doktorun evini açmak için. Tamam. Ne diyor? Ben konuş. Selam. Yanlış giden bir şeyler oldu. Laboratuvarlar patladı ve gerisini hatırlayamıyorum. Neyse, benle gelir misin? Bir dakika lan. Bir şey söylemedim. Evet. Hayır cevabı yok. Lan. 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 Lan adamın laboratuvarı gitmiş lan. Tuş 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 tuş. Neyse, adam ne diyor? Ben konuşamıyorum. Teşekkürler. Burası eski laboratuvarlara. Hadi, hadi gidelim. Ha, bir de şuradaki şeyi almak ister için ilerideki butonlar vardı. Al gel. Tamam. Oo lan, o lan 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 canım azdı, bu ne? Oha lan, ben öleceğim. Kaç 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 kaç. Hazırlıksız yakalandım. Bu ne lan? O sürü geliyor. Bebek zombi yollamasaydım be abi. Ölecek ki bunlar. Tamam, öldü. Ama benim canım iki kalp zaten. Nasıl yani? Ha tamam, bunlar öldü. Tamam. Koş koş koş.
İki kalbim var. Şuradan şu zombi etini yiyelim. Hani her ne olsa da canımız artsın. Oğlum bu ne? Orduca gelmişler. Neyse saldıralım. Kedicik ekibi kraldır, gerisi yalandır lan. Oğlum elma uçuyor. Hop. Ne oldu lan? Korktunuz mu? Lan elma yeri. Onu almalıyım. Onu almalıyım. Onu almalıyım. Onu almalıyım. Uçan elma. 7 tane altın elma. Tamam. Oh. Yemeliyim. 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 Tamamdır. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kedicik ekibi kraldır. Gerisi yalandır lan. Arkadaşlar yeni Brawl Stars bölümü için abone bu videoya 10 like beklerim ya da istediğiniz kadar atabilirsiniz. Oğlum sen ne kapıda duruyorsun? Oo çok korktum lan. 1 milyon spam oldu. Neyse bunların hepsini teker teker alacağım. Telefondan oynuyorum. Neyse bir şey olmaz. Şöyle şöyle katlarım ben de ikiye. Hepsini almama gerek yok oğlum. Ben bu kadar tuşu ne yapayım? Neyse aldım 28. Tamam dedim. Tamam. Oha iki tane. Neyse. Gidelim. At bunu. Eski kılıcım daha kötü. Bu ne oğlum? Bu ne? <laughs> Neyse. Eski yere geleyim. Ya, buradan sonra hemen. Dur dur. Arkadaşlar evim galiba burası. Dur. O güzelmiş lan. Neyse bu kadar. Ben de azıcık gezeyim. Şimdi şu butonları koyalım. Nereye koyacağım lan? Ha şuraya. Şurada bir yer var zaten. Lan! Netherite kılıç uçuyor. Heh, tamam. Ok gösterdi galiba. Burayı gösteriyor. Gitmemi istiyor. Tuşu koy. Evet. Birinci bölüm bitti arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Galiba. Arkadaşlar bakın kim var burada. Konuş lan.
Kanka.
Evet arkadaşlar abone olun. Lan görünmez. Oy Selim Ege Baba Pro geldi. Bak. Kanka Ovin. Selamünaleyküm hikayemize hoş geldiniz. Abone olun tamam. Beyler ikinci bölüm yakında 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 bunları kardeşimiz yapar. Ben de dilediğiniz zaman videolarını çekerim. Kanka hadi aldım ben bu Wither kafasını. <laughs> Kanka.
Arkadaşlar ikinci bölüm bu bölüm, birinci bölümden daha uzun olacak. Zaten kafalı adamdan bölümlerin nasıl geçeceğini çıkarabilirsiniz.
Uuu artık ben bir Wither'ım. Tamam evet. Arkadaşlar
Son kapışma için hazır olun.
Evet arkadaşlar abone olun ve bye bye.